Herkese merhabalar. Hepinizin bildiği üzere geçen pazartesi yaşadığımız depremler sonucunda okullar bir haftayla bir hafta süreyle tatil edilmişti Türkiye genelinde. Onun süresi yirmi Şubat'a kadar uzatıldı M E B'in açıklaması sonucunda. Bir hafta daha eklendi yani. Ve L G S sınavında ikinci dönem konuları kaldırıldı. Y K S sınavında da on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları kaldırıldı. Bu gelişmeler yüzünden. Normal yazılılar ne zaman yapılır o illerde bilmiyorum. Herhangi bir açıklama daha ben görmedim. E, maalesef kötü olaylar yaşadık. Depremler oldu. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralanan, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Umarım en kısa sürede üstesinden geliriz. Umarım daha da kötü durumlar yaşanmaz bir daha. Başka zaman başka bir videoda daha güzel haberlerle görüşmek dileğiyle.